Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda abim var. Hoş geldin abi. Bana hoş bulduk desene. Arkadaşlar abimin beni daha yavaş yavaş ge- gelişiyor. Siz boş verin onu. Dükkana bir bakalım. Oo. Arkadaşlar bu arada dükkana Draco gelmiş. Onun haricinde Daryl seç. Lan yeni karakter aldık. O süper endermiş bir de. Korkular sezonu geldi bu arada. Ne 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 ne. Yok şey. Bakalım. Evet arkadaşlar. Lan. Heh. Evet arkadaşlar. Carmen tabletimde var. İşte. Bakın. Bu lan lan ben Aa, neyse boş verin. Ben şu yazımı bir renklendireyim. Heh. Tamamdır. Renklendirdim. Evet arkadaşlar. Abi. Abi iki dakika şuna bassana. Bak. Arkadaşlar Ender karakter açtık. Durun lan. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bu hesap yavaş yavaş geç geçiliyor. Gelişiyor. Bakın. Evet. Abim durdurdu da oyun modlarına bir bakalım. Geliyor. Gelemiyor. Arkadaşlar durun ben bir maçta oynayıp geleyim. Sonra hiç hiçbir videoda oynamayacağım. Evet arkadaşlar kazandık. Jesse gelmek üzere. Jesse. Arkadaşlar ben bir sürü maç oynayayım sonra geleyim, tamam mı? Abicim bas. Ah be Ender. Arkadaşlar bu arada abi abinin tabletinde de göster. Evet arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz.
Arkadaşlar şimdi şu benim hesabım. Yunus Emre'yi trolleyeceğim şimdi. Arkadaşlar bakın ben onu önceden şey eklemiştim bakın yanında. Ben onu ilk önceden şey eklemiştim bakın arkadaşlık isteği göndermiştim, o da kabul etmişti. Yunus Emre'nin şey geldiğinde hemen onu trolleyeceğim.
Neyse oyuna gireyim ya. Bugün ne var ne yok ya. Bir bakayım. Bugün ne var ne yok. Ne var ne yok bugün. Lan bu kim? Lan bu kim? Allah Allah. Lan. Dur oğlum. Bekle ben sana El Primo'mu göstereyim. Al lan. Lan oğlum bu kim Allah aşkına? Lan bunun efsanevi karakteri var. Lan oğlum kaç tane efsanevi karakterim var söyle. Lan oğlum. O efsanevi karakterlerini ekranda göreyim mi? Kit. Search bir de. Draco var mı sende oğlum? Bir, bir göstersene var mı yok mu? Aa var. Dur benim de Daryl'ım var oğlum. Oo bunun Mac'i de var. Dur ben sana Daryl'ımı göstereyim. Bak benim Daryl'ım var. Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum. Ben, ben seni... Lan oğlum gel. Gel istersen V S atak. Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geleyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın o bendim. Yunus Emre'yi trolledim. Anlamasın diye de şey koydum. Değiştirdim. Şimdi Yunus Emre tuvalete gitti. Arkadaşlar Yunus Emre'yi kapatmam lazım.
Lan oğlum niye, niye gitti ya? Aa bu kim? Çok fazla kupası varmış. Neyse. Davet edeyim. Lan! Adam beni V S'ye soktu. Durun arkadaşlar. Ben bir ondan V S atıp geliyorum.